Atatürk gençliğe diyor ki, bağlıyız sana atam. Dün nasılsa bugün ve yarın. Genç, yaşlı, kız, erkek, çocuk, kıvancını yaşarız yolunda olmanın. Okulumuzun 7A sınıfını Atatürk'ü sevmek oratoryoları için sahne.
Atatürk diyor ki, bizi öldürmek değil, canlı canlı mezara gömmek istiyorlar. Kara bulutlar üzerimize dolaşıyor. Mondros Mütarekesi, peşinden Sevr Antlaşması ve ateşkes.
Böyle antlaşma olur mu? Yurt parça parça edilmiş. Anadolu insanı kan ağlıyor.
Memleketin asıl sahibi olan Türk halkı başsız, bölünmüş kuşku içinde bezgin haldedir.
İşte bu durumda Mustafa Kemal çıkıyor ortaya ve diyor ki tek bir karar vardır. O da kayıtsız, şartsız, bağımsız bir Türk devleti kurmak.
Vatanın çeşitli yerlerinden saldırıyor düşman. Atılıyor mermiler, sıkılan yumruklar memleketten büyük, sahipsiz Anadolu bir kumandan arıyor.
Evet, Mustafa Kemal bir karar veriyor ve verilen kararı ise şöyle açıklıyor. Türk milletinin hasiyetli ve şerefli bir millet olarak yaşaması esastır. Böyle bir esas ancak tam bir bağımsızlıkla sağlanabilir. Böyle bir millet esir yaşamaktansa ölmeyi tercih eder. Böyle bir durum karşısında Samsun'da doğan güneşin tüm ülkeye aydınlanması milli birlikle sağlanabilir.
19 Mayıs'ta Samsun ufkunda bir güneş yükseldi. Göklere doğru bir millet uyandı. Derin uykudan koştu o parlayan güneşe doğru.
Bu güneş hürriyetin müjdecisiydi. Mustafa Kemal'in ta kendisiydi.
İşte hakiki kurtuluş ölmekte olan bu güneş Samsun'da ya istiklal ya ölüm parolasıyla doğmuş, halkın kurtuluşa giden önderi olmuştur.
Bu güneş Samsun'dan sonra Amasya, Sivas, Erzurum ve oradan da yeni bir Türk devletinin kuruluş meşalesini yakmak için Ankara'da doğacaktır.
İşte 19 Mayıs'ta vardık Anadolu'suna, önlerine Samsun'u.
Anadolu'nun
Öyle acıktık ki, öyle büyüdü ki ağzımız, öyle değil dağ sanırım.
ekmek
Tez Erzurum'a, Sivas'a, Ankara'ya.
19 Mayıs bu güneşin doğduğu gündür. 19 Mayıs Mustafa Kemal'in doğduğu gündür. 19 Mayıs Türkiye'nin doğduğu gündür.
Gençler, bu vatan size emanet edilmiştir. Onu en iyi şekilde yüceltecek ve Koruyacak olan sizlersiniz.
Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.